Yüz tanıma sistemi, Güler Güvenlik, temassız ve güvenli erişim.
Güler Güvenlik'in yüz tanıma sistemi, temassız biyometrik doğrulama ile yüksek güvenlik sunar. Yüz tanıma teknolojisi yalnızca yetkili kişilerin girişine izin vererek yetkisiz erişimleri önler ve güvenliği en üst düzeye çıkarır. Özellikle ofisler, kamu binaları, veri merkezleri ve yüksek güvenlik gerektiren alanlar için ideal olan bu sistem, hızlı ve sorunsuz geçiş imkanı sağlar. Yüz tanıma sistemi, temassız olması nedeniyle hijyenik bir kullanım sağlar ve kullanıcı dostu arayüzü ile kolaylıkla entegre edilebilir. Güler Güvenlik'in profesyonel kurulum ve bakım hizmetleriyle yüz tanıma sisteminiz her zaman en iyi performansta çalışır. Güvenliği artırmak ve geçişleri kontrol altına almak için Güler Güvenlik'in yüz tanıma sistemlerini tercih edin.
Güler Güvenlik.
Güvende olmanın huzurlu gülüşü.
güler güvenlik nokta com.
Güvende olmanın gülümseyen yolu.